Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir pazar sohbetinde daha birlikteyiz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla hazırlanan pazar sohbetinde çaylarınız, kahveleriniz hazırsa haftanın gündemine birlikte bir göz atacağız. Çaylar ince belli bardakta olsun çünkü çok çok büyük bir içeriğimiz yok bu hafta, geçen hafta olduğu gibi. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. Efendim işte bu kadar mı haber falan diye. Biz biliyorsunuz haberleri bir de ekstra filtreden geçiriyoruz. Önüne gelen haberi yayınlamıyoruz. İşte Elma Sütü dizisi, Vişne Bardağı filminden falan çok söz etmiyoruz. Daha çok bizim dünyamızı ilgilendiren, yani kendi ilgi alanlarımız, işte Star Wars, fantastik bilim kurgu ya da iyi aksiyon ya da bir tavsiye olursa gibi değerlendirdiğimiz için gündemin de biraz durgun olması nedeniyle bizim haber yoğunluğumuz da azalıyor. Dilerseniz başlayalım. Birkaç ufak tefek Star Wars haberimiz var. Geçen haftaki videoya birçok yorum gelmiş. Yorum yapan herkes için teşekkür ederim tekrar. Hepsini okudum. Bazılarını cevapladım. Sağ olun. Benimle benzer paralelde düşünen de çok fazla insan olduğunu gördüm ama bunun yanında da birkaç yüz abone de gitmiş herhalde. Kendileri bilir aslında, yani kötü de bir şey demedik. Neyse, zaten olay dediğim gibi <laughs> daha 2 hafta falan demiştim ben ama daha bir hafta geçmeden unutuldu gitti bile işte, tek tük yalan dolan yine böyle bir isyanlar falan var. Neyse, biliyorsunuz Barbie filmi var ve bir çok ciddi gişede bir başarısı oldu. Warner Bros. Hemen böyle bir yükselmiş. Ne için? Canlı aksiyon olan bir Hot Wheels filmi çekmek için. Hot Wheels bizim biliyorsunuz çocukların oynadığı bu küçük arabaların markası. Yani olay da enteresan bir yere gidiyor yani sinema dünyasında bir yandan. Hani işte Barbie çektik. Barbie en nihayetinde bir oyuncak serisi. İşte Hot Wheels küçük arabaların serisi. Benim de vardı. Komşularla sayısını tutardık yani. O zaman Matchbox marka vardı. En ünlüsü oydu benim çocukluğumda. Orijinal Matchbox alabilenler varsa hani çok böyle şanslı sayılırdı. Çünkü çok az bulunurdu işte. Taksim'de Japon Oyuncak Sarayı diye bir yer vardı. Bir tek orada olurdu ya da böyle kaçakçıların kolilerinde böyle ambalajsız falan satılırdı. Neyse. Hot Wheels'ta ondan sonra daha hani modern zamanlarda 90'larda 2000'lerde piyasaya girip o piyasayı elinde tutan bir marka. Küçük küçük arabaları var, hani bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi Hot Wheels'in ne filmi çekilebilir bir yandan da onu düşündüm bu haberi böyle buraya eklerken yani. O zaman bütün oyun zaten hani bütün oyunlara film çekiyoruz. Bütün oyuncaklara da artık film çekelim.
Kafamıza göre takılalım. Yani evdeki halıya da film çekelim abi o zaman. Yani bir şekilde o noktaya gidiyor yani. Bana biraz saçma yani bir şey başarı sağladı diye bir başka şeyin aynı düzlemde aynı başarıyı göstermesi garanti değil. Yani sonuçta sinema dünyasında bana biraz böyle saçma geliyor. Kreatif fikirlerden uzaklaştığını gösteriyor yapımcı şirketlerin ama yapımcı şirketlerin de gerek görsel, oraya da geleceğiz, görsel efekt sanatçılarına, gerek aktörlere, gerekse yazarlara, yani bu işin mutfağında çalışanlara karşı gösterdiği tutum ortada. Hani ve bunun sonuçlarını da görüyoruz. Hani çok da yaratıcı bir şey beklememek lazım ama Hot Wheels oyuncağına da film çekmezsin yani ya. Bir sürü güzel kitap var, bir sürü güzel hikaye var. Onların yayın haklarını satın alıp düzgün şekilde senaryolaştırılsa yok abi. Hot Wheels nedir abi Allah aşkına ya. Gal Gadot, bizim kanaldaki ismiyle Gal Gadot, James Gunn ve Peter Safran'ın kendisine Wonder Woman 3'ün yapılacağını söylemişler ve bu konuda güvence verdiklerini belirtmişler. James Gunn ve Peter Safran'la bir toplantıya davet edildim diyor. Bana söyledikleri şey tam olarak şuydu diyor. Çok iyi ellerdesin. Wonder Woman 3'ü seninle birlikte gerçekleştireceğiz ve geliştireceğiz. Wonder Woman olarak seni çok seviyoruz. Endişelenecek bir şey yok. Sadece biraz daha zamana ihtiyacımız var demişler ama göreceğiz. En nihayetinde DC. Avatar The Way of Water. İnanmazsınız yani hala ben seyretmedim. <laughs> Yani çok merak, yani bir ara bakacağım. <laughs> Çok merak etmiyorum ama bu kadar eleştirilen yani gerek süresiyle gerek içeriğiyle bir yapım dünya çapında dijital satış ve kiralama noktasında 1.2 milyar doların üzerinde hasılat elde etmiş ve 1.1 milyar dolarla Avengers Endgame'in elinde tuttuğu rekoru geride bırakmış yani bir şekilde. Yani filme herkes sallıyor ama para kazandırmaya da devam ediyor. Enteresan bir haber. Bu arada Marvel tarafında az evvel sizlere söz etmeye çalıştığım, spoiler verdiğim diyelim, görsel efekt çalışanları da sendikalaşmak istiyorlarmış. Çünkü şu anda haftalık sabit bir ücret alıyorlarmış. Fazla mesai saatleri günleri için ekstra ödeme almıyorlarmış ve çok yoğun geri dönüşlere ve revizelere ya verilen işler için hiçbir korumaları yok. Yani bu bir grup işte bir sahne çalışılıyor örneğin. Ben de tasarımcı olduğum için bizim de zaman zaman başımıza gelen konular bu. Size bir bilgi veriliyor bu sahneyle ilgili. Siz o sahneyi tamamen ya tasarlıyorsunuz ya da işi. Ondan sonra işin sahibi gelip ben bunu hiç beğenmedim, baştan yapalım deme gibi bir durum oluyor ve buna karşı bir korumanız yoksa O işi tamamen çöpe atıp harcadığınız saatleri ve uykusuz geceleri her şeyi sil baştan yapmanız gerekiyor ki buna karşı işte Marvel'ın görsel efektçileri de, ki bunu geçtiğimiz yıldan beri, geçtiğimiz kış sezonunda da birkaç kez dile getirmiştim ben, yine bu pazar sohbetlerinde konu olmuştu. Yani bu gençlerin hiçbir şeyi yok. Hiçbir güvencesi yok. Ve Marvel'ın, hatta Marvel yöneticileriyle ilgili de birkaç böyle olaylar olmuştu, hatırlayacaksınız. Marvel yani film çıkış tarihlerine çok yakın süreler kala işi görsel efektçilere verip çok yoğun bir şekilde çalışmalarını bekleyerek gece gündüz çalışarak o işi çok da kaliteli şekilde yetiştirmesini bekliyorlar. Bu biraz tabii o gruba haksızlık oluyor. Onlar da artık isyan etmişler. Görsel efektçiler de bir sendikalaşma sürecine girmek istiyorlar. %100 de haklılar. <laughs> Geliyoruz Disney. Disney olayları. <laughs> Ya Disney hakkında millet böyle tam tersi konuşanlara kimse bir şey demiyor. Böyle bize giydiriyorlar falan. Ben anlamadım yani, birkaç video seyrettim. Ya ne alakası var kardeşim? Disney Candıra gelmiş iş. Kimse de bir şey dememiş abi. Milletin de bizi dövmeye niyeti varmış herhalde. Neyse. Amerika'da fiyatı artmış Disney'in. 11 dolardan 14 dolara çıkmış. Bu yakın bir zamanda diğer pazarlarda da, Türkiye pazarı da olmak üzere bu fiyat artışları etkileyecek diye düşünüyor. Ama Türkiye için bir problem yok. Çünkü herkes aboneliğini iptal etti zaten. Disney, Disney Plus ve Hulu için de parola paylaşımını önlemeye yönelik çalışmalarını sürdürüyormuş. Bir yandan bunun da bir haber değeri yok. Çünkü herhangi bir şey paylaşmaya gerek yok. Kimse kullanmadığı için. Hindistan'da da 11, yani bu haber çok manipüle edildi. Yani bizim böyle özellikle sosyal medyadaki haber siteleri, kaynakları, haber hesapları da yani çok manipülatif, spekülatif haberler vermeye, etkileşim almak için çok meraklılar. Ve hani halbuki böylelikle inanılabilirliklerini kaybediyorlar yani saçma sapan bir şekilde. Şimdi Disney 11 milyon abone kaybetti geçtiğimiz çeyrekte diye bir haber geçtiler. Cümle bu kadar abi. Şimdi bu bütün dünyada mı? Ben mesela bütün dünyada olarak algılamıştım. Ya da Türkiye'de mi? Türkiye'de 11 milyon Disney abonesi yok zaten. Olanlar da gitti. Ya da nedir yani? Sonradan öğrendik ki Hindistan'da kaybetmiş 11 milyon aboneyi. Diyorsunuz ki tabii Hindistan nüfusu çok yüksek bir yer ama Hindistan'da 11 milyon abone kaybediyorsa total abone sayısı nedir ki kim bilir bu 11 milyon kaybettik falan. Abone sayısı çok yüksek çünkü biliyorsunuz o bölgede en çok izlenen spor dalı kriket ve kriket yayınlarını Kaldırdığı için Disney Plus, biliyorsunuz Apple'da maç yayınları falan yapıyor. Amerika'da canlı maç, futbol maçlarını falan yayınlıyor. Streaming platformlar, yani böyle marka olan streaming platformların bazıları canlı etkinlikler, maçlar vesaire gibi şeyleri yayınlıyorlar dünyada. Hindistan'da da kriket iptal olunca 11 milyon da kapanmış gitmiş, yoksa biz izlemiyoruz diye. Orada da kriket çok acayip bir şekilde seviliyor yani. Öyle futbol, basketbol falan yalan. Varsa yoksa kriket, İngiliz sömürgesinden gelme bir alışkanlık olarak. Dan Trachtenberg de Prey'i bitirdikten sonra, Prey diye biliyorsunuz bir Predator filmi vardı. Hiç de fena değildi. Gayet güzeldi böyle. Prey'i bitirdikten sonra başka bir Predator filmi yapma konusunda heyecan verici konuşmalar yaptıklarını söylemiş. Ben hiç durmadım. Kimse de ileride ne kadar harika şeyler olabileceğini düşünmeyi bırakmadı diyor. Yani ileride yeni bir böyle Predator filmi görebiliriz. Fena değildi yani. Matt Reeves de biliyorsunuz The Batman Part 2 filminde ikinci bölümde ilk filme göre tansiyonun daha yüksek olacağını söylemiş ki öyle olabilir. İlk film bayağı bir durgundu belli noktalarda. Jonathan Majors da biliyorsunuz mahkeme, şimdi geçen hafta da vardı onun haberi de, mahkemeler erteleniyor, uzuyor, işte yok delil yetersiz diyor, bir daha istiyorlar, çağırıyorlar, bu sefer başka bir şey oluyor falan. Hala o başı belada ve şey olarak belli olmadı hani cezası. Ceza alıp almayacağı diyelim biz. Kendisi ve avukatları ve ajansı ceza almayacağına inanıyor ama çok sıkıntılı bir durumu var bu saldırıdan vesaireden dolayı. Magazine Dreams 8 Aralık'ta vizyona girmek üzere Disney'in yaklaşan sinema takviminde Jonathan Majors'ın yeni filmi Magazine Dreams'i de göstermiş. Disney tarafında, Marvel tarafında da daha doğrusu bir sıkıntı yaşanmayacağına çok inandıkları için hiçbir takvimi bozmuyorlar ama yani bu adamın bu cinsel saldırı ve normal saldırıdan dolayı ceza alırsa hem hadi yani beni ilgilendirmez, ben filmimde oynatırım da dersen bile, desem bile hani yine her şey aksayacak yani kimsenin de pek umurunda değil. Mike Flanagan'ı Netflix'te her sene yaptığı korku dizileriyle tanıyoruz. Ben çok beğeniyorum yaptığı işleri. Hoşuma da gidiyor. Son projesi biraz böyle çok muğlaktı ama yeni bir projeyle Netflix'te 12 Ekim'de bizle birlikte olacak. Mike Flanagan'ın Usher Evi'nin Çöküşü diye bir dizi ya da film. Yani film diyor ama benim bildiğim kadarıyla dizi olması lazım. Bu Usher Evi'nin Çöküşü aslında bir kısa hikaye. Yaklaşık bir, bir buçuk sayfalık bir kısa hikayeden uyarlanmış bir iş. Gerçekten ilginç bir Usher malikanesi var. İşte bu malikanenin işte doğaüstü güçlerle bir takım şeylere maruz kaldığına dair söylentiler var. İşte malikanenin sahibi, işte ölmüş kardeşi falan, problemli bir yer. O malikaneye yakın bir göl var. O gölden bir takım güçler o evi etkiliyor falan. Enteresan enteresan olaylar, yani 1,5-2 sayfalık bir kısa hikayede anlatılabilecek en acayip şey anlatılmış aslında. Eğer iyi uyarlanırsa, ki Mike Flanagan'a bu konuda güvenim tam, ilginç bir proje izleyebiliriz, onu da söylemiş olayım. Bob Iger da sinema gösterimlerine ilişkin planlar kurmaya devam ediyormuş. Ya şu Disney satılsa Apple'a, yani bu artık ciddi ciddi dillendirilmeye başlanan bir konu. Herkes rahat etse ya. Yani işte yeni markalara odaklanma, kaliteyi arttırma, sürüm sayısının azaltılması, daha az film ve dizi çekme, dizi demeyelim de film tabii sinemalar olduğu için, film başına bütün maliyetleri düşürme, filmlerin etkisini en üst düzeye çıkarma, yani maliyeti düşürüp etkisini nasıl arttıracağım filmin, o da ayrı bir hikaye. Daha fazla dağıtım penceresini kucaklamak gibi, hani pazarlama tarafında da bir yoğunluk ve içeriğin farklı şekillerde erişilebilir olmasına izin vermek. Daha ne yapacaksın abi, telefonda her yerde izliyorsun yani. Böyle planları var. Ya Disney'in, yani bizim tarafı tabii geçelim. Yani bizimki çok spesifik bir mevzu. Dünyada da hani çok çalkantılı bir dönem geçiriyor Disney ve platformları bütün. Yani neyse. Charles Roven bir Uncharted devam filmi yapmak istediklerini söylemiş. Bir oyun filmi daha. Hayranlar filmi gerçekten sevdi. Oyun hakkında hiçbir şey bilmeyen insanlar da bu filmi sevdi. Onun için devamını çekmek istiyoruz demiş. Ridley Scott dedemiz de, dedem, demiş ki Blade Runner 2049 yerine Alien Covenant'ı yönettiğim için pişmanım demiş. Al işte. Ama baba zaten salmadın ki Alien'ı yani. Bakın arkadaşlar, pazar günleri gerilmeyi en son isteyen biriyim ben. Ama beni deli ediyorlar yani. Sana Alien'ı salmadın ki abi. Ne güzel Neil Blomkamp'ların bilmem nelerin projeleri vardı. Tutturdu ben çekeceğim diye. Şimdi de Blade Runner'ı keşke ben çekeydim diyor. Denis Villeneuve çekti. Mis gibi de çekti yani. Şiir gibi film. Ayrıca çok iyi bağlanmış düz Blade Runner'la. Ne oldu? Dedem geldi 80-90 yaşına ya. Ne yapıyor bilmiyorum. Bu kararı vermeliydim ama vermek zorundaydım. Blade Runner 2'yi ben yapmalıydım demiş. Oldu dedeciğim, oldu. Dedem ya.
Artık şunların haklarını hala diyor ki Blade Runner dizisinin yapımcısıyım, Alien'ın bilmem necisiyim. Artık onları devretmesi lazım. Genç nesli de kaybediyoruz. Bak Neil Blomkamp gibi bilim kurgu vizyonu çok geniş olan bir adama Alien çektirmedin. Üstünden 6-7 sene geçti. Alien IP'si boşta geziyor şimdi. İşte biri dizi yapacak da biri film yapacak da izleyeceğiz. Star Wars haberlerine gelelim. Ahsoka biliyorsunuz geliyor. Artık nereden izlerseniz izlersiniz. <laughs> 2 hafta kaldı biliyorsunuz. Rebels'la ilgili, Rebels'ta benim olan dertlerimi biliyorsunuz. İkinci sezonun aşağı yukarı ortalarına kadar geldim ve devam edemedim. Ve Twitter'da da paylaştım. Takip edenler görmüştür. Bir liste paylaşacağımı Ahsoka dizisinden önce izlememiz gereken Rebels bölümleri diye bir bilgi vereceğimi söylemiştim. Twitter'da paylaştım ama yorumlardan anladığım kadarıyla Twitter kullanmayan arkadaşlar var. Onlar için de burada paylaşayım. Şimdi güzelce dinleyin. Bir kere birinci bölüm, birinci sezon birinci bölüm Spark of Rebellion'ı izliyoruz. Yine sezon 1 bölüm 14 A Fool's Hope bölümünü izliyoruz. The Lost Commanders and Relics of the Old Republic sezon 2 bölümler 3 ve 4. 2 bölüm birden üst üste izliyoruz. Yine aynı sezon, ikinci sezonun 21 ve 22. bölümlerini izliyoruz üst üste. Twilight of the Apprentice ve sezon 3'ün Steps in the Shadow isimli ilk iki bölümünü birden izliyoruz. 3. sezon bölüm 1 ve 2. Ardından 3. sezonun bölüm 16'sını izliyoruz. Legacy of Mandalore. Twin Suns, İkiz Güneşler sezon 3 bölüm 20. Ve 4. sezondan da önemli, çok önemli bölümlerden biri 13. bölüm World Between Worlds, Dünyalar Arası Dünyalar ve sezon 4 bölüm 14 Fire Across the Galaxy ve sezon 4 bölüm 15 Family Reunion and Farewell isimli bölümleri izliyoruz. Ben bunlara ek olarak gözüme kestirdiğim başka birkaç Rebels bölümünü daha izledim o arada, ilgimi çeken konularına bakarak gidiyordum böyle. Ama hani yani bunlar da bana bir şey kattı demedim ama bu izlediğim, saydığım bölümler gerçekten evet Ahsoka öncesi izlenmesinde fayda olan bölümler olduğunu söyleyebilirim gerçekten de. Bunu da böyle paylaşmış olayım. Bilgi ayağınıza geldi. Rosario Dawson da umarım hayranlar bu Ahsoka dizisini sever. İkinci sezon onayı alır. Biz de daha fazlasını yapabiliriz inşallah demiş.
Bu ara bir haber dolanmaya başladı John Boyega ile ilgili. Bu arada John Boyega filmini beğenmeme şok olmuş herkes ama abi biz adil yani hak yemiyoruz. John Boyega ve Star Wars paketi ayrı bir paket. Onun tespihi burada hazır, şeyi hazır. O bir set. Şimdi They Cloned Tyrone'da o yani herifi de gömmemek lazım. Çünkü olmuş, film de olmuş, kendi de olmuş yani. John Boyega Tom seçmelerde, Force Awakens seçmelerinde, yani bu haber yeniden bir harlandı çünkü. Tom Holland ve Michael B. Jordan'ın önüne geçerek rolü almayı başarmıştı. Bunu zaten biliyorduk yani. Tom Holland bir açıklaması oldu mu bilmiyorum ama Michael B. Jordan şey demişti yani birkaç sene önce, 2-3 sene önce Force Awakens hani seçmelerine girdiğini, eline gerçekten çok kötü bir senaryo parçası verildiğini, kendine göre kötü. Ve bu senaryoyu okuyup oynamaya çalıştığında karaktere hiç giremediğini söylemişti. Ve bu yüzden de rolü kaybettiğini açıklamıştı Michael B. Jordan. Orada da şöyle bir şey var. Lan Michael B. Jordan varken John Boyega salağını niye oynattılar diye. İşte o iş öyle olmuyor. Michael B. Jordan seçmelerde başarısız olduğu için John Boyega seçilmiş oldu. Yani bu zaten bilinen bir şeydi ama şimdi niye böyle alevlendi bu haber geçmişten gelip onu da bilmiyorum işte. Tom Holland'la Michael B. Jordan'dan daha iyi bir performans sergilediği için seçmelerde John Boyega seçildi. Durum bundan ibaret. Benden de hani lafı eveliye geveliye ancak bu kadar uzattım. Hani çaylarınız bitsin de öyle dağılalım diye. Benden de bu haftalık bu kadar. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Eksik olmayın. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta yine birlikteyiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.